Biraz da dans türleri diyoruz. Kolay anlamanız için Maslow'un piramidi gibi İsmet piramidi oluşturdum. Ve en elit danstan halka doğru yavaş yavaş iniyoruz. Piramidimizin en üstünde tütüsüz asla olmaz diyenler için bale var. Bale 15. yüzyıl İtalya'sına kadar uzanmakta. Soyluların kendi içerisinde bir eğlencesi olarak bilinmekte. Asıl amaç takım taklavatı göstermek gibi dursa da bu soyluların, evleri zenginlerin hep parke olduğu için yerden ısıtma falan var. Yürürken garş kuş edeceğinden baletlerini, balerinlerini hep parmak ucunda yürütmüşlerdir. Sessiz dansı bulduklarına dair bir kanı var bilimciler tarafından. Ya da sadece ben uydurdum. Kim ne diyebilir ki? Ben de bilimci gibi bir şeyim sonuçta. Tayt şart mı?
Evet, yılların sorusu.
Takım taklavat gözüküyor.
Şimdi bize biz yıllardır tayt derler, şey yaparlar ama bu iş böyle. Ben tabii ki alıştım biraz. Tabii ki ben de dalga geçiyorum bazen.
Sıkmıyor mu?
Sıkıyor tabii ki ama alışıyorsun.
Bir şey koyuyor musunuz önüne?
Evet, bir tane özel bir süspansuar diyoruz. Taytın içine giyiyoruz ki.
Takım taklavat çok belli olmaz.
<laughs> Yani
Açıkçası ben baletleri çok kıskanıyorum.
Tayt yüzünden mi?
Hayır, tayt yüzünden değil. Olan var, olmayan var. Gayet form, fit, yakışıklı, yılan gibi oluyorsunuz. Bir şey mi kullanıyorsunuz? Yani bir şey mi basıyorsunuz vücuda?
Bu anlamdaki motivasyon ister istemez bizi böyle olmaya zorluyor. Çünkü sahne sanatları içerisinde bedene en fazla bakması gereken ve sanatını bedeniyle icra eden belki tek alan dans alanı.
Bak demin dediğiniz yani balede tayt. Yani odaklanamıyoruz yaptığı sanata.
Ama işte bu bir iddia ile alakalı bir şey.
Ne göstereceğim iddiası mı yani?
Esasında göstereceğim <laughs> iddiası.
Çok korkunç.
Ama böyle çünkü mükemmelin peşinde koşma iddiası var. Teknik ve sanatsal olarak. Dolayısıyla sizin kolunuz, ayaklarınız bir iddia. Esasında apollonik bir süreç. Özellikle hani klasik baleden bahsediyorsak o mükemmel formu bulmanız gerekiyor. Form arayışı burada esas olan.
Peki sizin bu ayakkabılar da bir garip. Yarısı açık, ucu sert gibi bir şey.
ucu sert olanı kızlar giyiyor, balerinler giyiyor ki parmak ucunda dursunlar diye.
Siz de duruyorsunuz.
Biz parmak ucunda durmuyoruz. Biz de parmak ucunda durursak yanarız zaten. Yani kızları çoğunluğu zaten hep lift diye hareket dediğimiz havaya kaldırdığımız için tabanda olmamız lazım.
Görüyorum orada. Yapıyorsunuz öyle şeyler. <laughs>